Bugün bir başka özlüyorum Osmanlı devrini. Her yanan ocağın dumanını, her sabah minareden okunan ezan sesini. Haram olmuş her şey mahrem yerlerde dolaşıyor şimdi. Ruhumu dağılıyor her geçen gün insanların bu acı hali. Ey Osmanlı devletimin dönemi, çok özledim seni. Tandırda pişen ekmeğimizi özledim. Ana babaya saygıyı, sevgiyi özledim. Vatan, millet için çelse çelse insanlar ölürdü ama namusa söz, helale dil uzatılmazdı eskiden. Bir türkü yakılır ve türkü üzerine bin destan yazılırdı. Bir ana, bir ana evladını uğurlayıp cepheye dönüşünü gözlerdi. Vatan ve millet uğruna nice kanlar aktı, nice canlar yandı. Ey Osmanlı devletimin dönemi, çok özledim seni. Dar geldi şimdi tüm makberler ve genişledi mezarlar. Bizim tarihimizde yok ne Napolyon ne de Sezarlar. Akıncıların türküsü dilimizdeki tek türküydü o zamanlar. Ey Osmanlı devletimin dönemi, çok özledim seni. Halkı sarmış şimdi geçim derdi. Emir alan emri çoktan verdi. Gelin görün şehitler ne hallerde kaldık. Verdiğiniz emaneti 3 kuruşa sattık. Ey Osmanlı devletimin dönemi, çok, çok özledim seni.